Ve yeni gün ve yeni haftaya başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alalım. Karşımızda Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün var. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Sağ olun. Önce Borsa İstanbul'a başlayalım isterseniz. Borsa İstanbul Yüz Endeks tarafında yükseliş devam ediyor. Bir taraftan da yerli yatırımcının da borsa ilgisinin artarak devam ettiğini görüyoruz. Toplam yatırımcı sayısı 3 milyon seviyesini aştı ki bu 15 Kasım itibariyle açıklanan rakamda aslında. Bugün itibariyle baktığımızda da hala bu yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Yatırımcıların, özellikle de yerli yatırımcıların bu kadar büyük ilgi göstermesi, Borsa İstanbul tarafında yaşanan bu yükseliş trendini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir enflasyon getiri arayışı mı sadece burada etkili oluyor yoksa başka unsurlar da etkili mi sizce?
Hı hı. Şimdi ben de son rakamı vereyim. 26 Kasım haftasında 3 milyon 300 bine kadar gelmiş. Yani yerli yatırımcının çok ciddi oranda artan bir grafiğe bakıyorum. Ciddi oranda grafik yükseliyor. Bu Borsa İstanbul'da ilginin devam ettiğini gösteriyor. Burada demin söylediğiniz etken bence önemli. Burada enflasyonun yarattığı etkiyle birlikte Türk lirasının negatif getirisinin artıyor olması, işte son geçen hafta son para politikası kararı kurulundan çıkan kararla birlikte faiz oranının %9'a inmiş olmasıyla birlikte negatif getirinin %76,5 seviyesine kadar geldiğini görüyoruz. Doğal olarak kur tarafında son zamanlarda alınan çeşitli önlemlerle hareketin alanı iyice daraldı. Kur korumalı mevduattan da fazla bir getiri elde edilememeye başlandı. Mevduat faizi orada neyse %13 üzerinde, biraz üzerinde bir faiz oranı şu anda tabii ki tatmin etmiyor yerli yatırımcıyı. Zaten kur korumalı mevduat tarafında da bir çözülme var, yani bir azalış var son zamanlarda. Dolayısıyla oradan çıkan paranın da daha çok borsaya kanalize olduğunu görüyoruz. Ki zaten yani Borsa İstanbul'da yılbaşına itibaren TL bazlı baktığımızda %162'lik bir artış var. Şimdiye kadar devam eden bu yükseliş trendinin karşısında yatırımcı bu tarafı da daha fazla artık dikkat çekmeye başladı, dikkat etmeye başladı.
Evet.
Tabii getiri arayışıyla birlikte Borsa İstanbul'un yukarı trendinin devam ediyor olması tabii ki Borsa İstanbul'a doğru ilginin de devamının olduğuna işaret ediyor ve gösteriyor bunu. Son az önce söylediğim rakamdan da bunu görebiliyoruz. Aslında genel itibariyle yurt dışı borsalardan daha fazla bu yıl içerisinde çok ciddi manada olumlu ayrışan Borsa İstanbul'un bu dinamikle birlikte yükseldiğini söylemek lazım. Nitekim yani yabancı yatırımcının şu anda Borsa İstanbul'dan uzak kalmaya devam ettiği, yabancı takas oranından da görmüş olduğumuz üzere %30 hatta aşağı seviyelerin görüldüğü bir ortam içerisindeyiz. O açıdan da Borsa İstanbul tarafındaki ilginin yerli yatırımcı nezdinde bu bahsettiğim etkilerle devamını görüyoruz ki demin söylediğim yatırımcı sayısındaki artışa da orantılı olarak devam ediyor bu durum.
2021 verilerine baktığımızda 52 şirkette yanılmıyorsam halka arzı gerçekleşmişti. Bu yıl itibariyle baktığımızda da 33 şirketin halka arzı gerçekleşmiş durumda.
Hı.
2 ya da 3 şirketin halka arz süreci tamamlanmak üzere ve sırada bekleyen çok fazla şirketin olduğunu biliyoruz.
Aynen.
Yani şirketlerin de aslında işletmelerin de çok fazla çeşitli sektörlerden ve farklı büyüklüklerdeki şirketlerin de borsaya çok ilgisinin yoğunlaştığını görüyoruz. Sadece kaynak temini mi burada etkili oluyor şirketler açısından baktığımızda, yoksa başka unsurlar da, yani şirketler açısından bakıldığında halka arza bu kadar ilgi göstermelerinde etkili oluyor mu sizce?
Hı hı. Hı hı. Yani tabii ki yerli yatırımcının Borsa İstanbul'da girişinde halka arzların önemli bir payı var. Çünkü bunu son iki halka arzda da gördük. Uzunca bir zamandır yoktu Ağustos ayından itibaren halka arzlar gelmiyordu, sonuçları gelmiyordu. Son iki halka arza baktığımızda tabii ki önceki performansların da burada etkisi var. O yüzden de demin bahsettiğimiz etkenler de burada tabii işin içerisinde. O yüzden de ciddi bir katılım gerçekleşti son iki halka arzda, hatta üç halka arzda diyelim. Bunun da etkisiyle bir bakarsak da tabii ki şirketlerin önemli bir karar alma mekanizması olarak da gözlenebilir aslında bu. Yani yatırımcı ilgisinin devam ediyor olması şirketleri halka arzı tabii ki teşvik eden bir ana unsur tabii burada. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Tabii burada çeşitli diğer faktörler de var. Birçok şirketin tabii ki finansmana erişim konusunda tercih sebebi olabilecek bir noktaya da geldi bu. İşte belli başlı açılardan bakıldığında finansmanın finans kurumlarından sağlanması ile birlikte bakıldığında tabii ki halka arz süreçleri de belli maliyetleri içerisinde barındırmakla birlikte, hatta sürecin zorlu olmasına rağmen bu tarafın ilginin devam ediyor olmasıyla birlikte biraz daha o tarafa kaydığını görüyoruz aslında. Bu biraz da aslında hani finansal kesimden borçlanma yerine biraz da aslında faizi olmayan yine halka arza katılımla birlikte oluşan bir gelir etme çabası biraz bu tarafı biraz da cazip hale getirmeye başladı. Yani şirketlerin yapacağı yeni yatırımlar bu noktada ön plana çıkıyor. Son bazı halka arzlarda bunu daha çok gördük. Aslında Sermaye Piyasası Kurulu da buna biraz daha son zamanlarda dikkat ediyor. Daha çok yatırım yapabilen, üretim odaklı çalışabilen şirketlerin halka arzına biraz daha ön plana vermeye başladı. O açıdan da bu tarz şirketlerin halka arzının yoluyla finansmana erişim sağlaması biraz da kendileri açısından avantaj teşkil etmeye doğru götürüyor.
Evet.
Biraz aslında ben dediğim gibi biraz daha ucuz finansmanı sağlama, her ne kadar meşakkati bol olsa da bu tarafın tercih edilmesi bir etken. Tabii ki talep unsuru burada önemli bir etken. Aynı zamanda zaman zaman tabii ki şirketlerin karşı karşıya kalmış olduğu finansal borçlarını kapatma yolunun da daha kolay yapılabildiği bir ortam olarak da şu anda gözleniyor. O açıdan da halka arz tarafında bu açıdan bakarsak, yani bu açılardan bakarsak ilginin olduğunu ve devam ettiğini görüyoruz. Dediğiniz gibi önümüzdeki süreç içerisinde de Yeni halka arzlar gelecek. SPK'nın şu anda incelemeye devam ettiği, onay sürecinde olduğu birçok halka arz çalışması var. Yenilerinin de gelmesini tabii ki bekliyoruz. O yüzden önümüzdeki aylarda Borsa İstanbul'da halka arz olacak olan şirket sayısında artışların olması bir gerçek gibi gözüküyor şu anda.
Peki. Yani içeride biz Borsa İstanbul'daki hareketi takip ederken ve yatırımcıların bu yoğun ilgisini takip ederken dünyada da bir yandan resesyon endişeleri iyiden iyiye belirmiş durumda.
Doğru.
Özellikle de Çin tarafında yeniden vaka sayılarının artması, geçtiğimiz hafta yanılmıyorsam yine ilk pandemi kaynaklı, Covid-19 kaynaklı ölümün de yaşanmış olmasıyla birlikte Çin'de sert kapanma önlemleri, tedbirleri de yeniden artırıldı ve bu kez halktan da çok ciddi bir protesto gösterileriyle karşı karşıya kalmaya başladı aslında bu sert kapanma tedbirleri.
Aynen.
Yani Çin şimdi şu konuşulmaya başlanmış gibi görünüyor yanılmıyorsam. Çin artık sert kapanma tedbirlerinden beklenenden daha erken geri adım atabilir. Böyle bir beklenti oluşmuş durumda mı? Sizin buna dair değerlendirmeniz nedir?
Hı hı.
Yaşanan bu gelişmelerin hem finansal piyasalar üzerindeki etkisi nedir? Hem de yani pandemi döneminde biz yaşadığımız o tedarik zincirlerindeki kırılma ve bunun sonuçları özellikle navlun fiyatlarında çok ciddi artışlar yaşanmıştı.
Evet.
Özellikle üretimde bazı ürünlerde ara malında çok ciddi sıkıntılar yaşanmıştı. Bu üretimde aksamalara yol açmıştı. Dolayısıyla da fiyatlar yükselmişti. Yani tam da dünyanın enflasyonla mücadele etmeye çalıştığı bir ortamda Çin'in yeniden bir kapanmaya, sert kapanma tedbirlerini alıyor olması dünyanın enflasyonla mücadelesini zorlaştırmayacak mı sizce?
Hı hı. Zaten bunun farkına varan Çin halkı oldu bence.
Hı hı.
Son işte genel haberlere baktığımızda hafta sonu itibariyle artık yeter dediler diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani çünkü artık yani sıfır Covid projesi bu nereye kadar? Yani bu görüyoruz, bu vaka sayılarındaki sıfır vaka stratejisini uygulasanız bile vaka sayıları artmaya devam ediyor ve artık halk da artık isyan noktasına gelmiş gibi gözüküyor. Ve son gelen ben görüntüleri gördüğüm üzere yani yaptığım yorumlardan baktığımda yani ben Çin'in beklenenden daha önce bu sıfır vaka stratejisini bırakacağını düşünmeye başladım aslında. Bununla ilgili olarak bu sabah gördüğümde Goldman Sachs'tan da böyle bir rapor gelmiş. Onların da beklentisi bu sıfır vaka stratejisini beklenenden erken sonlandıracak. İşte Nisan ayından önce son verebileceğine ilişkin bir öngörüde bulunmuş. Bu tabii ki şu anda sadece Çin'de uygulanan bir uygulama, yapılan bir uygulama. Dünyanın birçok diğer ülkesi, işte kendi ülkemiz de olmak üzere bu noktada artık bu önlemleri bıraktık ve bu Covid-19 vaka sayıları evet belki artık izlenmiyor ama yani burada artık yavaş yavaş biraz daha işte sakin bir seyir burada izleniyor. Bununla yaşamayı öğrenmiş durumda ilerliyoruz.
Biraz daha grip formuna dönüştü. Bu şekilde normal hayatımıza dönmeye başladık. Çin'in de bence bu tarafa doğru dönmesi beklenecek diye düşünüyorum önümüzdeki aylarda. Çünkü bunun etkilerini hala yaşıyoruz. Yüksek bir enflasyon ortamına girdik. Önemli etkenlerden bir tanesi burada Covid-19 oldu ve bununla ilgili kapanmaların uygulanması dünya genelinde, bunun yarattığı tedarik zincirlerindeki bozulma ve şimdi yeniden bu durum ortaya çıktıktan sonra baktığımızda tabii endişeler yine burada odaklandı. Yani yeniden tedarik zincirlerinde bozulma olur mu acaba? Bundan dünya ticaretinin önünde etkilenir. Şimdi bunun üzerine bir etken de şu var. Artan protestolar neticesinde yine burada Çin ekonomisinin olumsuz etkilenmesi, bunun da dünyaya yansımaları ne olabilir? Biraz hafta başı itibariyle hem Covid-19 önlemlerinin sıkılaştırılmasıyla birlikte bu protestoların şiddetlenmesi biraz daha etken oldu gibi. O yüzden hani ben bu sürecin yakın bir zamanda eğer bu protestolar devam ederse bundan geri adım atılmasını biraz bekliyorum açıkçası. Kendi beklentim olarak paylaşayım. Yani çünkü bunun dünyaya bir faydası yok, dünya ekonomisine bir faydası yok. Ve artık toparlanma çabasında olan bir dünya ekonomisini gördüğümüzde eğer bu protestolar ciddi manada devam ederse ben bunun etkisinin azalarak devam etmesini beklerim. Ama şu var ki tabii ki fiyatlama anlamında hafta başında özellikle riskli varlıklar üzerinde bir negatif etki yarattı bu. Çin endekslerinde negatif satışlar var. Amerikan vadelerinde satışlar var. O DAX'ta da vadeli de satışlar görüyorum. Biraz güvenli varlıklara doğru geçiş var gibi sabah saatlerinde. O da dolar tarafında biraz gözleniyor. Dolarda bir endeks, dolar endeksinde yükseliş, Amerikan vadeli tahvil faizlerinde de aşağı hareketler biraz gözleniyor. Böyle bir görünümde başladık haftaya ama biraz daha takip edeceğimiz bir süreç gibi gözüküyor bu. Özellikle oradaki protestolar anlamında.
Evet. Yani Çin'de yaşanabilecek işte bu tedarik zincirlerindeki tekrar kırılma, belki navlun fiyatlarında tekrar bir yükseliş, yani belki o noktaya kadar gitmeyecek, belki Çin daha erken geri adım atacak ama yani enflasyonla mücadeleyi zorlaştırır mı diye konuşurken bir taraftan da bu resesyon endişesi petrol fiyatlarını aşağı çekmeye başladı.
Bence de. Evet.
81 dolar seviyesine kadar geriledi Brent petrol aslına baktığımızda. Bu bir yandan evet Çin'deki kapanmalar enflasyonla mücadeleyi zorlaştırıyor diyoruz ama bir taraftan da resesyon endişesiyle gerileyen fiyatlar, petrol fiyatları özellikle de enflasyonla mücadeleyi biraz daha kolaylaştırır mı? Sizin buna dair değerlendirmeniz ne olur? Bir de şunu sormak istiyorum. Yani merkez bankaları öncelikle ilk adımı Mart ayında Fed atmıştı ve ardından da tüm merkez bankaları dünya genelindeki %80, merkez bankaları %80'i sıkılaştırma para politikalarına geçmişlerdi.
Hı hı.
Bunların etkilerini ilerleyen aylarda daha mı net göreceğiz resesyonla birlikte? Yani şunu sormak istiyorum net olarak aslında.
Hı hı.
Dünyada küresel enflasyonda artık zirve noktalar görüldü mü? Oradan geri çekilme başlıyor mu sizce?
Evet.
Şimdi tabii bunu biraz hani Amerika için konuşabiliriz. İşte Haziran ayında o enflasyonda zirve seviyesi gözlendi. Ondan yavaş yavaş yani ay bazında bakıldığında aşağı yönlü hareketler oluşmaya başladığını görüyoruz. Yani bu belki biraz burada tepe noktasının görülüp yavaş yavaş o trendin başladığına dair bir işaret olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii Avrupa bölgesi için bunu söyleyemiyoruz. Avrupa bölgesinde tam tersi Haziran'dan itibaren bakarsak da yukarı yönlü bir eğilim var. O tarafta henüz bence zirve noktası görülmedi. Bunun da ana nedenlerinden bir tanesi enerji, diğeri de gıda fiyatlarının seyri. Enerji tarafına baktığımızda Avrupa bölgesi özellikle büyürken ekonomik anlamda önemli oranda enerji maliyetlerine bağımlı olarak büyüyor. Ve enerji maliyetlerindeki yükseliş özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşı kaynaklı devam ettiği için ve işte yaptırımlar da sürdüğü için Rusya'nın davranışı nedeniyle bir enerji krizi yarattı. İşte her ne kadar işte doğalgaz tarafında işte depolar doldurulmuş olsa da ileriye dönük bakıldığında işte kış mevsimiyle birlikte yani bunun ne kadar yetebileceği, bunun üretim tarafında etkilerinin ne olabileceği gibi endişeler var. Bu da enflasyon yüksek kalmasına neden oluyor aslında maliyet üzerinden bakıldığında. Demin bahsettiğim gıda fiyatlarını da işin içine eklemek lazım. Tabii bu noktadan hareketle bakarsak Avrupa bölgesinde bir faiz politikası uygulanmakta ve 75 baz puan faiz arttırımı belki de önümüzdeki aylarda belki düşünecek bir nokta şu anda orası için. Şimdi buradan tabii hareketle baktığımızda hani dediğiniz noktaya gelmek lazım. Resesyon endişeleri artmış durumda. Avrupa bölgesi için gelecek sene ihtimaller %80 üzerinde gösteriyor resesyona girme ihtimalini. Amerika için de %60 civarında gösteriyor. İşte bu hafta göreceğiz. Amerika'dan büyüme verisi gelecek. Avrupa bölgesinin enflasyonu görüyor olacağız. Bunların hepsi aslında küresel anlamda işte demin bahsetmiş olduğumuz petrol fiyatları üzerinde bence etkisi olacak gelişmeler. Çin tabii etkisini de gözünde bulundurmak lazım. Hepsi birlikte bakıldığında talep yönlü eğilimin aşağı yönlü olabileceğine ilişkin beklenti ön planda kalırsa petrol fiyatlarındaki aşağı yönlü hareketin biraz da geldiğini görme ihtimalimiz olabilir. Buradan hareketle de bakarsak petrol fiyatlarındaki düşüş maliyetlerde biraz etki yaratabilir. Tabii talep kaynaklı düşüşün yarattığı etkiyle de olacaktır bu ama önümüzdeki dönemde enerji maliyetlerindeki düşüşler sonrası aşamalarda enflasyondaki düşüşe neden olabilir. Fakat bunu resesyondan nasıl kadar edip kurtulabilir? Bence bu biraz belirsizlik yaratabilir diye düşünüyorum. O yüzden hani biraz daha işte stagflasyon olur mu olmaz mı? Biraz ona bakmak lazım. Yani burada faiz politikasından ne derecede hızlı bir şekilde tekrardan hani yavaşlamaya doğru geçilecek? Bence buraya biraz daha bakmak lazım. Özellikle Avrupa bölgesi için baktığımızda bu biraz daha Amerika'da yani Fed'e göre biraz daha uzunca bir süreç olacakmış gibi gözüküyor. Ama her halükarda hem Amerika hem Avrupa bölgesi özellikle yüksek faizlerde bir süre daha devam etmek zorunda kalacak. Özellikle bu enflasyonu aşağı çekmek için diye düşünüyorum. Bu da özellikle maliyet baskısı üzerinden yaşanacak bir gelişme. Biraz da enerji arzı üzerinden yaşanacak gelişmelere bağlı olacaktır diye açıkçası söylemek lazım.
Peki bizim Merkez Bankamızın da geçtiğimiz hafta faiz kararı geldi Perşembe günü ve Merkez Bankası beklentiler doğrultusunda 150 baz puanlık bir indirim yaparak faizi tek haneye çekti, %9'a indi 2 yıl aranın ardından.
Evet.
Bunun etkisi ne oldu piyasa tarafında?
Hı hı.
Yani bir de şunu sormak isterim aslında. Hep şu çok fazla tartışılıyor. Faiz iniyor. Evet ama bunu ne kadar hissediyoruz? İşte ticari kredi faiz oranlarında, tüketici ihtiyaç kredilerinde faiz oranlarında bunu ne kadar hissediyoruz?
Hı hı.
Bir de burada her kesimin aynı oranda bu faiz indirimlerini hissetmemesinin nedeni de acaba selektif kredi politikasının bir sonucu mu acaba?
Tabii yani şu anda hani biraz daha işte krediler tarafında o kredileri vermeyi biraz da engellemek isteyen bazı politikalar yani uygulandı son zamanlarda.
Hı hı.
Biraz belki enflasyonu dizginlemek adına atılmış bir adım olarak söylemek lazım.
Hı hı.
Merkez Bankamızın son politika faizini %9'a indirme kararının piyasa etkileri olarak baktığımızda önemli bir etki yaratmadığını söylemek lazım. Çünkü yani bu karar zaten bilinen, alınması beklenen bir karardı. O yüzden ne dolar TL üzerinde ne de genel anlamda piyasalar üzerinde önemli bir etki yarattığını söylemek zor. Tabii burada özellikle liralaşma stratejisi kapsamında atılmış olan adımlara biraz daha bakmak lazım.
Hı hı.
İşte bankaların bulundurduğu döviz yükümlülüklerine göre menkul kıymet alımının gerçekleştiriliyor olması, 2023 itibariyle TL mevduatının toplam mevduat içerisinden payına bakılacak. Bunlarla ilgili gelişmelere biraz daha bakmak lazım. Özellikle bu tarz gelişmeler işte son gelen bir açıklamalar daha vardı. İşte zorunlu karşılıklar üzerinden alınacak komisyonlardaki yine TL'nin payına göre o uygulanacak olması. Bunların hepsi biraz da aslında bankaları biraz da TL mevduatı toplama adına biraz daha güçlendirecek, o yönde hareket ettirecek bir gelişme olarak bakmak gerekiyor. Yani aslında faiz kararının alınmasıyla birlikte, bu faiz kararının bu şekilde bu noktaya gelmesiyle birlikte dolara olan yönelimi biraz daha azaltmak adına alınmış çeşitli stratejilerin yarattığı etkilerin bankacılık kesimi üzerinde biraz daha kredi verme üzerinde etkilerinin negatif olduğu bir dönem içerisinde biraz daha gözleniyor.
Hı hı.
O yüzden bankalar biraz daha işte tahvil almak adına, almamak adına daha doğrusu bu riski biraz daha üstlenmemek adına ve bu komisyon oranındaki değişiklik adına bakıldığında biraz daha TL mevduat toplama yoluna daha çok girmiş gibi gözüküyorlar.
Hı hı.
O yüzden de son zamanlarda aslında şu etkiden bahsetmek lazım. Yani faiz politikasında %9'a doğru gelinmeyle birlikte çeşitli atılmış olan adımların sonucu olarak bakıldığında mevduat faizlerinde biraz yükseliş eğilimleri gözleniyor. Biraz etkiler anlamında baktığımızda bu şekilde biraz herhalde yorumlayabiliriz. Önümüzdeki günler içerisinde bankalar açısından herhalde faiz oranları, mevduat faiz oranları tarafındaki ilerlemeleri biraz da incelemek, ona göre bakmak sanki gözlenmesi gerekir diye düşünüyorum açıkçası.
Peki. Çok teşekkür ederiz Barış Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le değerlendirmiş olduk. Yeni gün ve yeni haftaya başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.